Yamaç Bey, ziyaretçiniz var.
Selim, gel oğlum sen de otur. Burası İdris'in yeri. Biliyorum. Ama benim de birazcık hakkım vardır ha. Abinle konuştum. Ama seninle konuşamadım. İkiniz bu haldeyseniz Cumali nasıldır Allah bilir. İkiniz de vicdan azabından yüzüme bakamıyorsunuz. Ama şunu bilin. Babanız bu yolu seçtiğinden beri 40 sene her gece ben zaten o kapıyı bir gün açacağımı biliyordum oğlum. Bir şey biliyor olmak, ona hazır olmak anlamına gelmez, evet. Dünyam yıkıldı, evet. Dağlar üstüme üstüme geldi, evet. Ama bu sizin suçunuz değil. Babanız gerekeni yapmıştır.
Hadi benim aslan oğlum. Benim oğlum olduğunu göster lan bana.
Benim bundan sonra sizden tek beklentim yanımda olmanız. Ailenizin başında olduğunuzu bileyim. Bu yeter bana. Yamaç.
Oğlum, bu akşam yemekler Selim'e hazırlandı ama gider gitmez Saadet'e söylerim. Sana şekerpare yapar. Üstüne de badem koyarız. Hani sen fındık sevmiyorsun ya. Oğlum. Hadi. Hadi bu gece beni yalnız başıma bırakmayın, ha? Hadi oğlum.